Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde durgun sıvıların basıncını anlatacağız. Bundan önceki dersimizde katıların basıncını anlatırken genel olarak bir basınç kavramını vurgulamıştık. Demiştik ki katılar ya da sıvılar ağırlıklarından dolayı dokundukları yüzeylere bir basınç uygular. Sıvıların da ağırlıklarından dolayı dokundukları yüzeylere bir basınç uygulamasından dolayı bu basıncın değişkenleri neler, nasıl bulunuyor onu inceleyelim. Şimdi sıvıların arkadaşlar katılardan farklı olarak bulundukları kabın yan yüzeylerine de basınç uygular. Biliyorsunuz katıları bir yatay ve düşey duvarın arasına bir tane küp koyduğum zaman düşey duvara bir kuvvet uygulamıyordu. Ağırlık kuvveti düşey doğrultuda olduğu için yatay zemine bir basınç uyguladığını vurgulamıştık. Ama burada sıvılar içinde bulundukları kabın yan yüzeylerine de bir basınç uyguluyor. Şimdi bunu inceleyelim. Bakın burada bir kap var. Kabın içerisinde D öz kütleli bir sıvı var. Bu kabın taban alanına ben A diyeyim ve aynen katılarda olduğu gibi eğer bu kap düzgün bir kapsa, bakın onu vurguluyorum, düzgün bir kapsa bunun basıncını, sıvının ağırlığını aynen katı basıncı gibi G bölü A şeklinde yazabilirim. Şimdi bunu biraz açık ifadesini yazıyorum bakın. G dediğim ağırlık kuvvetidir. Yani M çarpı G'dir. Bölü A şeklinde yazıyorum. M yerine de ne yazabilirim? V çarpı D çarpı G. Yani hacimle öz kütlenin çarpımı sıvının kütlesini verecek tabii ki. Bölü A şeklinde yazıyoruz. Buraya kadar tamam. Pekala buradaki V hacmi yerine ne yazacağım? Şu V hacim V eşittir. Bakın bu silindir şeklinde bir kap düşünelim veya prizma şeklinde de olabilir. Önemli değil. Şu taban alanıyla yüksekliğin çarpımı bana hacmini veriyordu. Yani A çarpı H değeri hacme eşittir. Bakın burada onu yerine yazdığımızda V yerine yani A çarpı H yazdığımızda D çarpı G aynen duruyor. Bölü A diyoruz. Şu A'lar sadeleştiği zaman basınç ifadesi ne oldu? H, D, G oldu. Şimdi bunu şuraya yazalım bakın. Demek ki sıvıların basıncı P sıvı diyorum eşittir. 1. Sıvının yüksekliğine bağlı. İkincisi sıvının öz kütlesine bağlı çarpı bir de yer çekim ivmesine bağlı arkadaşlar. Hani yer çekim ivmesiyle ilgili kuvvet konusunda kütle çekiminde bahsetmiştik. Bakın burada yine karşımıza çıkabiliyor. Yani 9. sınıfta gördüğünüz bir konunun uzantısı burada da karşımıza çıkabilir. Yani şu G değiştiği zaman G nasıl değişiyordu? Mesela ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe falan G değişiyordu. İşte o G'nin değişmesi durumunda basıncın da değişeceğini görüyoruz arkadaşlar. Sıvıların basıncıyla ilgili bütün yorumlarımızı bu bağıntıyı dikkate alarak yapacağız. Şimdi şu yandaki kabı inceleyelim. Bu kapta görüyorsunuz bir sıvı var. Kabın bir ucu kapalı, bir tarafı kapalı, bir tarafı açık. Şimdi acaba şöyle bir nokta alsam, bu noktadaki sıvı basıncı sıfır mı değil mi? Hemen aklınıza şu gelebilir. Ya hocam burada sıvı yüksekliği yok ki. H yüksekliği olmadığı zaman işte basınç olmaz Diyebilirsiniz. Ama ben buradan bir delik açtığımda arkadaşlar buradan su ne yapacak? Fışkıracak. İşte oradan suyun fışkırması demek burada kesinlikle bir sıvı basıncının olduğunu söylüyor. Eğer sıvı basıncı olmasaydı buradan su fışkırmazdı. O zaman ne yapacağız? Bakın bu kapalı yerdeki bir noktanın basıncı bana sorulduğu zaman hemen bu noktadan bakın yatay bir çizgi çiziyorum. Şu yükseklik var ya, sıvının açık yüksekliğine, yani şu H yüksekliğini, bunu unutmayın bakın. Sıvının açık yüzeyine. Açık yüzeyine olan yüksekliği. Buna dikkat ediyoruz. İşte bu H yüksekliğinden dolayı buradaki sıvı basıncını ben P eşittir H çarpı D çarpı G şeklinde yazabilirim. Bakın K, L ve M noktaları aynı yatay hizada verilmiş. Aynı yatay hizada verildiği için bu üç noktanın sıvının açık yüzeyine olan yüksekliklerinin eşit olmasından dolayı K noktasındaki L ve M noktalarındaki sıvı basınçlarının eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Bir taraf kapalı ama tabanda mesela hangi noktayı alırsanız alın kesinlikle sıvı basınçları aynı olacak. Çünkü sıvının açık yüzeyine olan düşey yükseklikleri tabandaki bütün noktalar için aynı olacak. Sıvı basıncını açıklamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada 3 tane kap verilmiş. Düşey kesitleri verilmiş. Bunlardan bir tanesi düzgün bir kap. İkincisi genişleyen bir kap. Kesik koni şeklinde diyoruz genellikle. Şu üçüncüsü ise daralan bir kap. Tabandan itibaren daralan bir kap. Bu kaplara debisi sabit musluklardan su akıyor olsun. Ne demek debisi sabit? Coğrafyadan debi olayını biliyorsunuz. Yani birim zamanda akan su miktarlarının eşit olması olarak ifade ediyoruz biz burada. Eşit zaman aralıklarında eşit miktar sıvı akıyor. Eğer böyle olmasa kıyaslama yapamayız arkadaşlar. Birçok durumda ifadeleri net olarak ifade edemeyiz. Birinci kapta yükseklik nasıl değişecek? Bir defa basıncı şuraya yazalım arkadaşlar. H, D, G olarak ifade ediyorduk. Tabi şuradaki D sıvının öz kütlesi. H yüksekliği ne olacak? Eşit zaman aralıklarında bakın eşit miktar yükselecek. H yüksekliği ile basınç nasıl orantılı? Diğer iki nicelik sabit kalacak bakın. Basınç doğru orantılı. O zaman yükseklik nasıl artıyorsa basınç da o şekilde artacak ve şu şekilde bir doğru orantı grafiği olacak arkadaşlar. İkinci kapta diyelim ki birim zamanda bu kadar yükseldi. Sonra şu kadar yükselecek. Daha sonra şu kadar yükselecek. Sonra bakın giderek ne oluyor? Eşit zaman aralıklarında yükselme miktarı artıyor. Aslında hacim aynı. Çünkü musluktan eşit zaman aralıklarında eşit sıvı akıyor. Fakat arkadaşlar kabın genişlemesinden dolayı buradaki hacim V ise bu da V, bu da V, bu da V giderek, yani yüksekliğin azalması hacminin azalması anlamına gelmez. Kap genişlediği için. İşte burada arkadaşlar yükseklik giderek azaldığı için basınç da giderek azalacak. Bunun grafiğini dolayısıyla şöyle bir eğri grafiği şeklinde çiziyoruz. Eşit zaman aralıkları aldığım zaman mesela şöyle 3 tane eşit zaman aralığı alalım. En fazla yükseklik burada, sonra burada. Bakın şu yüksekliklerin giderek azaldığını, eşit zaman aralıklarında daha az basınç artışı olduğunu ifade ediyoruz. Burada ise arkadaşlar diyelim ki şu kadar sıvı aktı birim zamanda. Sonra bu ne olacak? Şu yükseklik giderek artacak, görüyorsunuz. Sebep kap daraldığı için bu durumda da yüksekliğin zamanla artması demek eğrisel grafiğin bakın şu şekilde bir grafik olması anlamına geliyor. Bu yorumlarda bakın bunları çok kullanacağız. Buna lütfen dikkat ediyorsunuz. Şimdi hemen bununla ilgili bakın birkaç grafik çizelim. Debisi sabit musluktan su akıyor. K ve L noktalarına etki eden sıvı basınçları zaman grafiklerini çizelim arkadaşlar. Şu kabın bakın hacimlerinin eşit olduğunu alalım. Yani şu eşit hacim bölmeli olsun bu kap. 4V hacminde olduğunu ifade edelim. Mesela musluktan T sürede arkadaşlar birinci bölme dolmuş olsun. Burada ne olacak? Biraz önce söyledik. Kap düzgün olduğu için şu arada sıvı yüksekliği düzgün bir şekilde artacak. Buraya kadar artacak. Bakın bunun grafiğini şu şekilde çizelim. Buraya T, 2T, 3T ve 4T diyelim ve şu basınç da P kadar olsun. Ondan sonra su akmaya devam ettiğinde bakın buradaki su L bölmesine, yani L noktasının olduğu bölmeye geçecek. Dolayısıyla o bölme doluncaya kadar, yani sıvı seviyesi buraya gelinceye kadar K noktasındaki bakın sıvı basıncı değişmeyecek. Neden? Çünkü şu yükseklik değişmiyor. İşte o zaman şöyle grafiği sabit çiziyorum. Etti 2T süresi. Daha sonra da 2T'de bakın şu üstteki iki bölme birlikte yükselecek. 4T'ye kadar basınç artışı şu şekilde gerçekleşecek. Burası ne olacak? 2P olacak. Çünkü yükseklik 2 katına çıkıyor. L noktasındaki sıvı basıncını nasıl bulacağız? Bunları da bakın T, 2T, 3T ve 4T şeklinde alalım. Önce L noktasında bir sıvı basıncı olacak mı? Hayır. Ne zamana kadar? T süresince. Çünkü T süresinde şu musluktan akan suyun ilk doldurduğu bölme dolacağı için bakın L noktası için önce basınç 0 olacak arkadaşlar. Sonra ne olacak? Biraz önce çizdiğim gibi V bölmesi, yani şu bölme doluncaya kadar düzgün artacak ve L noktasındaki sıvı basıncı P değerine ulaşacak. Ondan sonraki kısım zaten K noktası için neyse L noktası için de aynısı olacak ve L noktasındaki sıvı basıncı da 2P değerine çıkacak. Birinci örneği yapıyoruz. Taban alanları eşit ve düşey kesitleri şekildeki gibi olan kaplara birer bardak aynı cins sıvı konulduğunda kap tabanlarındaki sıvı basınçları Px, Py, Pz oluyor. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Hemen sıvı basıncını yazalım arkadaşlar. Neydi sıvı basıncı? H çarpı D çarpı G idi. Bakın şu G'yi her defasında yazıyoruz. Aynı ortamda G'lerin bir defa sabit olduğunu mutlaka bilmemiz lazım. İşte genellikle burada H yüksekliği ile sıvının öz kütlesi değişkenleri farklılık arz edebiliyor. Buna dikkat edelim şimdi. Bir defa aynı cins sıvı, şunun üzerine çiziyoruz bakın, bardakla, birer bardakla aynı cins sıvı konuluyor imiş. Şimdi bu benim için önemli. Bir defa şu A taban alanları da eşit verdiğine dikkat ediyoruz. Pekala, birer bardak mesela ben X kabına koyduğumda ne olacak? Şuraya kadar geldiğini düşünelim bir bardak sıvının. Y kabı bakın düz bir kap olduğu için X daralan bir kaptı. Y düz kap şuraya kadar yükselmiş olsun sıvı. Z'de ise genişleyen kap olduğu için bunun seviyesinin daha da altında olacak. Yani şu şekilde sıvı yüksekliklerini belirliyoruz. Bunlar da aynı cins sıvı olduğu için D'ler aynı bakın. Üçünde de D öz kütleleri aynı. O halde yükseklikle basınçlar doğru orantılı olacak. En yüksek X'te olduğu için Px bir defa ne olacak? En büyük olacak. Sonra Py olacak. En küçük ise Pz olacak. Bu şekilde sıvı basınçları, yani kap tabanındaki sıvı basınçları arasındaki ilişkiyi kuruyoruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. İkinci örneği yapıyoruz. Şekildeki kesik koni biçimindeki kapalı kap yarı yüksekliğine kadar sıvı doludur. Kap tabanındaki sıvı basıncı PS şu verilmiş. Kabın yere uyguladığı basınç ise PK'dir. Kap ters çevrilirse PS ve PK için ne söylenebilir diye soruyor. Bir defa hemen basıncı yazalım arkadaşlar. P eşittir H çarpı D çarpı G şeklinde ifade ediyorduk. Kabı ters çevirelim mesela. Ne olacak? Nasıl bir şekil olacak? Şöyle bir şekil olacak. Kabı ters çevirdik. Bakın bu durumda şimdi şu orta yükseklik buradaydı. Şu yükseklik H diyoruz şuraya. Şuraya da yine H yüksekliğini işaretliyoruz. Bu durumda sıvının yüksekliği ne kadar olacak? Bakın kabın dar olan kısmında H kadar yükselmiş ise geniş olan kısmında daha az yükselecek. Bir defa bakın bu şekilde sıvı daha az yükselecek. Yani şu H yüksekliği ne oldu? Bakın D ve G nicelikleri değişmedi. Ama H yüksekliği azaldığı için bir defa P, S sıvı basıncı ne olur? Azalır diyoruz. Bu bir. İkincisi bakın kabın yere uyguladığı basınç diyor. Şimdi kap katı bir cisim. İçinde sıvı olabilir. Kabın yere uyguladığı basınç denildiği zaman hemen katı basıncına dönüyoruz ve katı basıncını bakın G bölü A şeklinde ifade etmiştik. Burada kabın toplam ağırlığı G. Dikkat edin, onda bir değişiklik var mı? Yok, kapalı bir kap, içindeki sıvı aynen duruyor. Ama A alanı daha önce küçük bir alan üzerinde duruyordu. Ters çevirdim, daha büyük bir A alanı üzerinde duruyor. A artınca şöyle gösterelim. A artınca P basıncı ne olacak? Azalacak. Demek ki bu PK ile gösterdiğim basınç da azalır diyoruz. Buna göre azalır azalır doğru cevap A seçeneğidir. Üçüncü örneği yapıyoruz. Taban yarıçapları R, R ve 2R olan silindir şeklindeki kaplara öz kütleleri dx, dy, dz olan X, Y, Z sıvıları H, 2H ve 2H yüksekliğinde konulmuştur. Kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşit olduğuna göre sıvıların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Hemen sıvı basıncını yazıyoruz. H çarpı D çarpı G olarak. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi bütün yorumlarımızı buna göre yapıyoruz. Kap tabanlarındaki sıvı basınçlarının eşit olması. Arkadaşlar bir defa dikkat edin. Şu yükseklikler aynı verildiğine göre. Şu R yarıçaplarının farklı verilmesinin bir önemi var mı? Sıvı basıncı sıvının hacmine doğrudan bağlı mı? Hayır, bağlı değil arkadaşlar. Bakın şöyle incecik bir kap düşünün. Bir de şöyle geniş bir kap düşünün. İkisinde de mesela H yüksekliğine kadar aynı cins sıvı olsun. Aynı cinsin. Şuradaki mesela K noktasındaki basınç neyse şu D öz kütleli, burada da D öz kütleli sıvı var. Yükseklikler de aynı. O zaman L noktasındaki basınç da aynı olacaktır. Yani sıvı hacmine bağlı mı? Hayır, sıvının hacmine doğrudan bağlı değil arkadaşlar. İşte şuradaki R ve 2R aldatmak için verilmiş. Biri dar kap, öbürü geniş kap. Bu önemli değil. Bunları ayrı ayrı yazalım bakın. Mesela basınçlar eşitmiş. Birinci kapta yükseklik H, öz kütle dx çarpı G diyorum mesela. İkincide de P aynı. Yükseklik 2, öz kütle dy çarpı G. Üçüncüde de P aynı. Yine 2H çarpı dz diyorum çarpı G. Bakın bu sonuç bana neyi söylüyor? Diyor ki yüksekliği fazla olanın öz kütlesi küçük olmalı ki aynı basınç değeri olabilsin. Buradan da görüldüğü gibi ben mesela bunun öz kütlesine D dediğim zaman bunun öz kütlesi de D olacak. X'in öz kütlesi ise 2D olacak. İşte bu durumda tabandaki basınçların eşit olduğunu görebiliriz. Yani şuradan sonuç nedir? Dy eşittir dz'dir. Dx ise bunlardan daha büyük olacak. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Sıvı basıncını anlattık. Şimdi sıvı basınç kuvveti nasıl hesaplanıyor ona bir bakalım. Yorumlarımızı nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar bakın burada sıvının ağırlığı aynı zamanda basınç kuvvetini oluşturuyor. Mesela kap tabanı için düşünürsek bu sıvının ağırlığının tamamı kabın tabanına etki yapıyor. İşte kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti denildiği zaman direkt sıvının ağırlığı olarak alabiliriz. Tabii düzgün kap için konuşuyoruz. Bu bir. İkincisi sıvı basıncını nasıl tanımlamıştık? Daha doğrusu basıncı nasıl tanımlamıştık? Birim yüzeye uygulanan dik kuvvet demiştik. Basınç madem birim yüzeye uygulanan kuvvet ise yüzeyin tamamına uygulanan kuvvet yani toplam kuvvet basınç kuvvetini verecek. Burada şuna dikkat edin. Sıvının kabın herhangi bir yüzeyin tamamına uyguladığı kuvvete basınç kuvveti denir şeklinde tanımlıyoruz. Bakın bunu şöyle yazalım. Basınç kuvveti denildiği zaman basınçla yüzey alanının çarpımı şeklinde ifade edeceğiz. Ya da P'yi açık şeklinde yazarsak H çarpı D çarpı G idi. Çarpı yüzey alanı. İşte basınçta mesela şu A yüzeyini 1 aldığım zaman o basınç olmuş oluyor uygulanan kuvvet.
Ama A'nın tamamını alırsam basınç kuvveti şeklinde ifade ediyoruz. Sıvı basınç kuvvetini ayrıca nasıl yazarız? H çarpı D çarpı G çarpı A şeklinde yazabiliriz. Ama yan yüzeyler denildiği zaman arkadaşlar işin rengi biraz değişiyor. Mesela yan yüzeye uygulanan basınç diye bir şey sorulamaz. Çünkü yan yüzeyde dikkat edin bir nokta verilmesi lazım. Şu noktayı mı, şu noktayı mı, şu noktayı mı kastediyor? Ben ne bileyim yani. Ancak yan yüzeyler tabanda dediği zaman tamam, düz taban, herhangi bir nokta fark etmiyor. Yan yüzeyinde bir noktanın sıvının açık yüzeyine olan yüksekliği sürekli değiştiği için, farklılık arz ettiği için mutlaka noktanın yerinin belirlenmesi lazım. Ama basınç kuvvetinde yan yüzeye uygulanan basınç kuvveti denildiği zaman durum biraz değişiyor. Şimdi ona bakalım arkadaşlar. F1 kuvvetini, basınç kuvvetini nasıl yazıyorum? Bakın yükseklik H, H çarpı sıvının öz kütlesine D diyorum. D sıvı çarpı G çarpı bakın şu alan. Yani S1 şeklinde ifade etmişiz. S1, A1 fark etmiyor demiştik. Ama yan yüzeye uygulanan basınç kuvvetini bulurken ortalama derinlik ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Ortalama derinlik. Yani bu yan yüzeyin orta noktasını alıyoruz. Onun sıvının açık yüzeyine olan yüksekliği ne kadarsa onu kullanıyoruz. Yani burada H bölü 2 olacak. Çarpı D sıvı çarpı G çarpı bakın yan yüzeyin alanına da S2 demişiz. Bu şekilde hesaplayabiliyoruz. Mesela şöyle bir kap olsa idi. Evet, buraya kadar sıvı dolu olsun mesela. Şuradaki yan yüzeye uygulanan basınç kuvvetini nasıl bulacağım? Bu yüzeyin orta noktasını belirliyorum. Bu orta noktanın sıvının açık yüzeyine olan şu H yüksekliğini kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın buradaki yan yüzeyi denildiği zaman da buranın orta noktasının sıvının açık yüzeyine olan H üssü diyeyim ona da o yüksekliği almak zorundayız. Buna dikkat ediyoruz. Dördüncü örneği çözüyoruz. Düşey kesit şekildeki gibi olan kaplar dx, dy öz kütleli sıvılarla doldurulmuş kapların alt ve üst taban alanları şekilde belirtildiği gibidir. Yani 2S'ye S verilmiş. Kap tabanlarındaki sıvı basınç kuvvetleri eşit olduğuna göre dx bölü dy oranı kaçtır diye soruluyor. Basınç kuvvetlerinin eşit olduğu verilmiş. O zaman ben de yazalım. Fx diyorum. Fx eşittir Fy şeklinde yazıyorum. Basınç kuvvetleri madem eşit. Neydi bakın? Yükseklikler aynı verilmiş. 2H çarpı dx çarpı G çarpı yüzey alanı. Bakın yüzey alanı 2S olarak verilmiş. Bu neye eşit olacak? Diğer kaptaki yine yükseklik 2H çarpı dy G çarpı yüzey alanı. Direkt basınç kuvvetlerini yazdık. S'ler sadeleşiyor. Dikkat edin. H'ler sadeleşiyor. G'ler gitti. Burada ne kaldı? 2 kere 2 4 tane dx eşittir 2 tane dy kaldı. Yani ikiler de sadeleşirdi. O zaman 2dx ne olacak? Dy olacak. Dx bölü dy oranı sorulduğu için bana 1 bölü 2 olarak buluyoruz.
Evet, şimdi sıvı basınç kuvvetinin sıvı ağırlığı cinsinden kıyaslama yoluyla nasıl bulunuyor onu belirleyelim. Biraz önce söyledik. Eğer kap düzgün ise basınç kuvvetini sıvının ağırlığına eşit olduğunu söylemiştik. Kap tabanındakinden bahsediyoruz tabii ki. Mesela burada F1 nedir? Düzgün kapta olduğu için G ağırlığına eşittir. Bazı sorularda arkadaşlar bakın basınç kuvvetini hesaplarken size gerekli olan bilgiler verilmeyebilir. Mesela nedir? H yüksekliğidir, taban alanıdır, öz kütledir. Ama ağırlığı, sıvının ağırlığı verilip ağırlığı cinsinden kıyaslama yoluyla sorulduğu zaman durum farklı. Şimdi işte biz onu yapıyoruz. Burada mesela F2 kuvveti G ağırlığına eşit midir? Hayır, eşit değildir arkadaşlar. Bakın şuradan yan kenarlardan şöyle düşey noktalı çizgiler çiziyoruz. Buradaki F2 nedir biliyor musunuz? F2 şu noktalı çizgiler arasındaki sıvının ağırlığına eşittir. Pekala şu parçayla bakın şuradaki parçadaki sıvıların ağırlıkları ne oluyor? İşte onları yan yüzeyler dengeleniyor. Yani kap giderek genişlediği için sıvı ağırlığının bir kısmı yan yüzeyler tarafından dengeleniyor. Ama birinci kapta tamamı kap tabanı tarafından dengeleniyor. Bu durumda F2 kuvveti arkadaşlar G'den nedir? Daha küçüktür. Yani sıvının ağırlığından daha küçük bir basınç kuvveti var kap tabanında. Üçüncü şekilde ise yine bakın şu kenarlardan düşey çizgiler çiziyoruz. Bu durumda diyoruz ki eğer yani şu yan taraftaki boşluklar çizdim ya, bunları şöyle bir tarayayım isterseniz bakın. Şöyle şu üçgen şeklinde bir de şu üçgen şeklinde sarıyla taradım. İşte o sarıyla taranan kısımlar da sıvı olsaydı, sıvı dolu olsaydı o zaman toplam sıvının ağırlığına eşit olacaktı bu F3. O zaman mevcut sıvının ağırlığından ne olacaktı? Tabii ki büyük olacaktı. Dolayısıyla bu G'den daha büyüktür şeklinde bir kıyaslama yapabiliyoruz. Değişik kaplar üzerindeki durumları bir inceleyelim. Kaplar böyle çevrildiği zaman acaba basınç ve basınç kuvvetleri nasıl değişiyor? Şimdi ona bakalım. Hemen basınç ifadesini bir yazalım. Sıvı basınçlar nasıl yazılıyordu? H çarpı D çarpı G şeklindeydi. Basınç kuvveti ise bu basınç değerini A değeriyle yani yüzey alanıyla çarpıyorduk. Birinci şekle bakalım. Bu kabın her bir bölmesinin hacmine V diyorum. Bakın kabı böyle çevirdiğimiz zaman sıvı yüksekliği ne olacak? Buraya kadar gelecek. Bir defa H yüksekliği ne oldu? İki katına çıktı. O halde sıvı basıncı da yani tabandaki bir noktadaki sıvı basıncı da iki katına çıkacak. Yani biz buna artar diyoruz. Pekala basınç kuvveti ne olacak? Şimdi basınç kuvvetini iki türlü düşünebiliriz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bakın başlangıçta basınç kuvveti neydi? A çarpı D çarpı G çarpı 3A idi. Şu her birinin yüzey alanına A dersem. Şimdi burada A'ya düştü. Dikkat edin. Ama yükseklik iki katına çıktı. Yani taban alanı 3'te 1'ine indi. Yükseklik iki katına çıktı. Ne olacak? Basınç kuvveti azalacak. Azalır diyoruz. Ya da bunu şöyle yorumlayabiliriz. Bakın. Arkadaşlar şu kısmın şuradaki sıvı buradaki kabın şu yüzeyi tarafından dengelenecek. O halde kap tabanındaki iki hacim sıvının ağırlığına eşit olacak. Ama başlangıçta ne kadardı? 3 hacim sıvının ağırlığına eşit idi. Buradan da azalacağını böyle pratik olarak görebiliriz. Şimdi ikinci şekle bakıyoruz. Yine şurası A olsun. Sıvı seviyesi buraya kadar gelecek. Bakın şu şekilde iki hacim V V bu şekilde olacak. Bir defa yükseklik ne oldu? Azaldı. Şimdi yükseklik azaldığı zaman basınç için bir taban alanına, yüzey alanına bakmıyorum arkadaşlar. Sadece yüksekliğe bakıyorum. O halde ne diyoruz? Azalır diyoruz basınç. Basınç kuvveti burada da sıvının ağırlığına eşit. Bu durumda da sıvının toplam ağırlığına eşit. Yani basınç kuvveti değişmeyecek. Ya da şöyle düşünebiliriz. Yükseklik yarıya iniyor ama yüzey alanı, şu A alanı bakın iki katına çıkıyor. Buradan da basınç kuvvetinin değişmeyeceğini anlayabiliriz. Değişmez diyoruz. Üçüncü şekle bakıyoruz. Bu durumda sıvı yüksekliği tabii ki artacak. Yani şöyle bir yere kadar yükselecek. Neden yükselecek? Çünkü burada başlangıçta kabın geniş kısmında, kesik koni şeklindeki kabın geniş kısmında, ters çevirdim dar olan kısmında olacağı için alt taraf sıvı seviyesi ilk durumdakine göre artacak. Bir defa sıvı yüksekliği artarsa hemen tabandaki bir noktadaki basınç da artar diyor. Acaba basınç kuvveti ne olur? Şimdi basınç kuvvetini şu formülden yorumlayabilir miyiz? Mesela yükseklik artıyor ama taban alanı azalıyor. Şimdi burada hangisi hangisine galip gelecek? Yani acaba yükseklikteki artış taban alanındaki azalıştan fazla mı yoksa tersi mi ya da eşit mi? Bakın 3 ihtimal aklıma geliyor. İşte buradan bunu yorumlamak mümkün değil arkadaşlar. Ama nasıl yorumlayabiliriz? Biraz önce anlatmıştık. Kabın kenarlarından noktalı çizgiler çizdik. Şu kısımlar da doluymuş gibi düşündüğümüzde kap tabanındaki basınç kuvvetini o şekilde ağırlık cinsinden ifade ediyorduk. Yani birinci durumda sıvının ağırlığından daha fazlaydı. İkinci durumda dikkat edin, şuradan bir noktalı çizgiler çiziyoruz. Sadece şu kadarlık kısmın ağırlığı tabandaki basınç kuvvetine eşittir. Demek ki sıvı ağırlığından daha küçük basınç kuvveti. İlk durumda neydi? Sıvı ağırlığından daha fazlaydı. Şimdi sıvı ağırlığından daha küçük. O zaman ne oldu? Basınç kuvveti azaldı arkadaşlar. Formülden bunu yorumlayamıyoruz ama ağırlık cinsinden yorumlayabiliyoruz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Beşinci örneği çözüyoruz. Taban alanı A olan silindir şeklindeki X kabında 3H yüksekliğinde sıvı vardır. Kabın K noktasına etki eden sıvı basıncı 3P, basınç kuvveti F'dir. Bunlar verilmiş arkadaşlar. Bakın etki eden sıvı basıncı ve basınç kuvvetleri verilmiş. Bu sıvı taban alanı 3A olan silindirik bir kaba Y kabına aktarılıyor. Buna göre L'deki sıvı basıncı kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti ne olur diye soruyor. Şimdi bunu buraya aktardık mesela. Aktardığımız zaman sıvı hacmi değişecek mi? Değişmeyecek. Aynı sıvı hacmi olacak. Şu şekilde bir H üssü yüksekliğine kadar çıkmış olsun. Bakın burada kap Düzgün verildiği için bu H yüksekliğinin ne olacağını hemen rahatlıkla söyleyebiliriz. Taban alanı A'dan 3A'ya aslında şu H üssü yüksekliği 3H'den H'ye inecek. Bunu hemen görebiliriz. Ama göremiyorsak ne yapacağız? Sıvıların hacimlerini eşitleyeceğiz. Bakın ilk durumdaki hacim ikinci durumdaki hacme eşit. İlk durumda taban alanı çarpı yükseklik. Yani 3H ile A'yı çarpıyorum. İkinci durumdaki taban alanıyla yüksekliği çarpıyorum. Yüksekliğe H üssü diyorum. Çarpı taban alanı 3A olacak. Şimdi A'lar sadeleşti. 3'ler de sadeleşti. H üssü eşittir H'dir. Yani bu şekilde de hemen bulabiliriz yüksekliği. Şimdi yükseklik 3'te 1'ine iniyorsa basınç 3P değerinden P değerine inecek. Basıncın bakın yine hatırlatıyorum HDG olduğunu, basınç kuvvetin ise bu değerin A ile çarpımı kadar olduğunu hemen hatırlayalım. Yüzey alanı 3A'ya çıktı. Yükseklik 3'te 1'e indi. Yani arkadaşlar bakın şu H bölü yeni F üssü dersem buna H bölü 3 oldu. D aynı, G aynı, A ise 3A oldu. Bakın şurada 3'ler sadeleştiği için ne oldu? Aynı kaldı. Bunun aynı kaldığını bakın bu işlemleri hiç yapmadan anlayabilir miyiz? Tabii ki anlayabiliriz. Kaplar düzgün verildiği için burada sıvının toplam ağırlığı şu A tabanına uygulanan basınç kuvveti eşittir. İkinci kapta düzgün verildiği için orada da sıvının toplam ağırlığı 3A alanına uygulanan basınç kuvvetine eşittir. Sıvının toplam ağırlığı değişmediğine göre basınç kuvvetleri de değişmeyecek. Bakın hiç bu analizi yapmadan oradan da anlayabiliriz. Tabii kaplar düzgün olmak şartıyla. Aksi takdirde anlayamayız. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki dersimizde sıvı basıncıyla ilgili değişik sorular çözeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.